Geldiniz Alara ve Dilara Hanım, mağazamızda sizi görmekten mutluluk duyuyoruz. Ay sizi görünce gözümde bir para işareti oluşuyor.
Ya sabır ya, ben her gün bunu görmekten sıkıldım ya. Ama en kaliteli ürünler burada oluyor. O yüzden bu kadına katlanmak zorundayım.
Ay tatlım, sen ona bakma şekerim. Hiç moralini bozma. Okul alışverişi için geldik buraya. Ay çok iyi markalar gelmiş. Ay artık Kırlangıç Lisesi'nin en popüler kızları biz olacağız tatlım.
Şey, biz Kırlangıç Lisesi, Lisesi alışverişi için gelmiştik değil mi?
Ay bu kız, Allah'ım bu kızın zekasıyla. Ay neyse, aptal maptal ama güzel giyiniyor. En azından yanımda fena durmuyor diyelim. Ay canım hadi yürü. Heh. Aa bu da kim ya? Şşt, küçük, ne işin var senin burada?
Sana ne?
Ay bana mı dedi o? Ay canım, konuşmayı öğrendin mi sen?
Yok ebeme. <laughs> Kardeşim ben buradan Kırlangıç Lisesi için alışverişe geldim. Sizin gibi babaanne kılıklarla, kılıklarla sohbete gelmedim.
Ne dedi o? Bana babaanne kılıklı mı dedi? Tatlım.
Lan sizin modanız moda mı?
Ay Dilara lan dedi bu bana ya. Ay bu kaba saba.
Sen lan demesine mi alındın? Babaanne modası dedi.
Ay tabii ki. Tamam evet. Şimdi o modadan ne anlar tatlım? Tabii ki babaannem kılıklı falan diyebilir. Milano'dan aldığım şapkamı e, şey yapamamış, algılayamamış olabilir.
Karşım bu ne ya? Bu tip ne ya abi ya? Bir de bu gözlük ne? Bir şey soracağım. Bu gözlük ne? Ya bu babaanne gözlüğü ya bak. Şu dedede de var aynısından.
Ay,
Bak dedede de var aynısından.
ay inanmıyorum gerçekten. İşte amca.
Aynısından dedede var.
Ay çakmasını takmıştır o.
<laughs> Hayır aynısı tıpatıp aynısı kardeşim.
Ay hayır, o çapkasını ta çakmasını takmıştır.
<laughs>
Ay dedenin saçları da bir orijinalmiş. Ay.
Ha, orijinal mi kardeşim ya?
Dur şimdi, tamam gülüp durma, lafımı bölüp durma. Ben senin en çok lan demene alındım. Yani benim bu kaba saba kızla aynı okulda ne işim var ya? Ne demek lan?
Sana ne lan?
Ay yine lan dedi. Bu sokak ağzıyla konuşuyor Dilara, duydun mu? Ay hem...
Lan ben Bahayla çocuğum. Sana, sana ne oluyor?
Ay tatlım, okulda seni bir güzel yontarlar, hiç merak etme. Ay Dilara hadi gel yeni ürünlere bakalım, okul alışverişimizi.
Hüşt.
Görüştü mü?
<laughs> Ne olacak?
Ay canım tatlım.
Ney?
Ay sokak stili giydiğinden zaten belli de. Tamam sokak stili giyebilirsin ama yani ay konuşma tarzını hiç beğenmedim doğrusu.
Ver lan ver lan kıyafetimi. Sana ne lan?
Aa ne kadar. Ben tatlım senin adın neydi?
Azra.
Ay seni ben e, okul müdürü babama söyleyeyim de bir içeriye girerken sana bir test yapsınlar tatlım. Sen hiç de bizim okula uygun bir kız değilsin.
Ne testi? Kardeşim sana ne oluyor lan? Sen neyle geldin bu liseye? Hangi bursla geldin? Neyle geldin?
Ay ne bursu tatlım, benim bursa ihtiyacım mı var ya? Ben burs almam, burs veririm. Ne diyorsun sen?
Kardeşim ben buraya kaçıncı olmuştum? Ya ya Rabbi ben derece yapıp geldim bu okula. Derece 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 derece.
Ay sen yoksa burslu kız mısın?
Evet üç, evet ikinci olan.
Ay tabii sınavda konuşmadığın için derece yapmış olabilirsin. Ay mülakatı da alsınlar seni. Ay bu konuşmayla sen asla o mülakatı geçemezsin canım.
Neden?
Hep iki lafından biri lan. Sen önce bir kere Türkçemizi güzel konuş.
Sana ne? Ay sana ne? Hem sen, önce sen kendine bak. Senin zaten ses tonunda gıcıklık var. Gıcık olduğun her anından anlaşılıyor.
Ay Dilara. Dilara. Ay bu kıza daha fazla dayanamayacağım. Allah'ım ona sınıfı şey, okulun en uç sınıfına beni de diğer ucuna assınlar. Ay en karanlık gözlüğümü takacağım ve bu kızı asla görmeyeceğim. Allah'ım bir de aynı sınıfa falan düşermişiz. Hayal bile edemiyorum. Dilara'cığım en iyisi alışveriş yapalım tatlım, ben anca öyle rahatlarım.
Siz babaanne kılıklı zenginsiniz. Ve zengin olmanız bir şey değiştirmiyor. Çok keyifsiz bir modanız var. Ve babaanne kılıklı bir modanız var. Parayı çok çirkin yerlere harcamışsınız. Haberiniz olsun.
Ay ne diyor bu, anlamıyor modadan tabii ki. Ay Dilara'cığım.
Ya aynen, aynen ya, babaanne kıyafeti giyen şu ve babaanne şapkası takan sen ve dedeyle aynı <laughs> gözlüğü takan sen. <laughs> Ben mi moda anlamıyorum? Abi bu arada bu tartışma aşırı uzadı. Ben kısadan bir tartışma keseyim mi?
Ay kes. Ay bir de bunu soruyor. Ay seninle muhatap olmaya isteyen kim tatlım? Tamam daha artık uzatmayalım. Evet ben de sıkıldım.
Bekle sen bekle. Senin bu laflarını birer birer yedireceğim ben sana, bekle. Dur şunları koyayım. Sakın almaya, bunlar benim.
Ay ne yapalım tatlım senin zevksiz çantanı.
Zevksiz aynen. Bekleyin siz bekleyin.
Ay hadi gel canım. Öf. Ay neyi bekliyorsak bunu da.
Al, oldu mu canım?
Ay bu ne be? O gözlük yeni mi çıkmış? <gasps> Ay biz bunu niye daha önce görmedik Dilara? Kız, kız ya kız. Neden bize haber vermedi bu gözlüğü?
Biz yaşlı re- biz yaşlı yaşlı reyonundan aldığımız için olabilir mi?
Ay ne yaşlısı tatlım ya.
<laughs> Ya gözlük dedeyle aynı aynı.
Ay o dedenin ruhu genç olabilir. Ay o gözlüğün şapkamla çok uyar. Şşt şşt kız bir kere bana versene deneyeyim. Şşt.
On ya da vereyim ya, kıyamadım.
Ay canım şapkamla çok uydu ama ay dur gözüm gözükmedi. Ay bu ne be? Hmm, konuşman da mı güzelleşti? Ne yaptı senin ya? Üzerinde yaşınca bir olumlu, ılımlı falan olmuşsun.
Nasıl yani?
E, ay en azından lan demiyorsun yani. Seni bu konuda tebrik etmek gerek.
Bir de çantamla çok uyumluyum.
Ay çantası çok güzel oldu. Ay inanamıyorum Dilara koş koş. Bu kız çok güzel oldu. Bizden daha güzel olacak. İnanamıyorum. Ay bu kıza gıcık oluyordum.
Şimdi artık
Şimdi artık iki duble gıcık oluyorum.
neden? Güzel oldum diye mi? Güzel
Evet. Kimse benden daha güzel olamaz tatlım.
oldum bile.
Ay evet çok güzel oldu. İnanamıyorum. Bayılacağım Dilara.
Şunu şuraya koyalım.
Beni tut. Ay bu ne ya? Ay.
Bak, telefonum da var.
Dilara tut bayılıyorum.
Aa, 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 aa.
Ay ne yapıyorsun? Git ya üstünden. Ay kıyafetimi toz halinde bıraktın.
Al bunu sen, bunu da sen al.
Ay. Ay o hamburgerliği verdi sana. Ay o şık elbiseyle hamburgerli çanta uydu mu? Ay bizim bir an önce e, tarzımızı yenilememiz lazım tatlım.
Ay. Ya aynen, babaannem odasından çıkalım bence biz bir.
Üf, bu da konuşmuyor konuşmuyor bir konuşuyor ruhumu darlıyor ya.
<laughs> Ben ben bunun tarafındayım.
Ay canım. Kıyafetten önce senin I Q seviyende biraz yükseltme yapalım canım.
Ben bunun ta ben bunun tarafındayım.
Sana I Q yüklemesi yapalım tatlım. Ne zaman? Ay iki dakikada beni sattı. <gasps> İnanamıyorum.